Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir yoga pratiğinde birlikteyiz. Haydi matımızı alalım, bağdaş kuralım. Oturarak başlayacağız. Önce boynumuzu esneteceğiz. Böyle büyük daireler değil de küçük küçük daireler şeklinde esnettikten sonra sırtımızı yavaş yavaş esneteceğiz. Ve her iki ayağımızı yere koyup cat cow pozisyonu yapacağız. Bu sefer oturarak yapacağız bunu. Nefes verdiğimizde skapulalarımızı yani kürek kemiklerimizi birbirinden ayırıp nefes aldığımızda göğsümüzü öne doğru açılıyoruz. Birkaç nefes bu hareketi tekrarlıyoruz. Daha sonra tekrar sırtımızı ve belimizi yani omurgamızı esnetmek için yanlara doğru küçük açılanmalar yapıyoruz. Evet, bundan sonraki hareketlerde zorlandığımızda nefes verirken sonra nefes alacağız. Nefes alışverişlerimizi düzenli bir şekilde yapacağız. Şimdi dizlerimizi birleştirdik. doksan derece. Sağa ve sola doğru yatırıyoruz. Bunlar ısınma pozisyonları. Vücudumuzu biraz ısındırdıktan sonra yoga pratiğimize başlayacağız. Ayağımız bize doğru yakınlaştı. Sol bacağımız düz bir şekilde kendimize doğru esnettik. Şimdi diğer bacağa geçtik. Aynı şekilde onu kendimize doğru çekiyoruz. Esnetiyoruz. İyice esnemesini hisset. Şimdi ikisini de kendine doğru çekiyorsun. Evet, doğruldun. Şimdi Navasana'ya geçeceğiz ama ondan önce böyle bir beşik pozisyonu yapacağız. Bir oyuncak vardı ya, şu anda adını unuttum. Aynı onun gibi. Omurgamız üzerinde düz bir şekilde sallanıyoruz ileri geri. Bu gerçekten çok rahatlatıcı bir hareket vücudumuz için. Evet, şimdi kaldık böyle. Alt bacaklarımız yere paralel, kollarımız yere paralel. Düz bir şekilde, sırtımız da düz bir şekilde aynı zamanda. Boynumuzu çok fazla kasmadan ama geriye veya öne bırakmadan bu pozisyonda birazcık dengemizi koruduk. Şimdi de ters plank pozisyonuna geçeceğiz. Ellerimiz düz, gergin dirsekler yere ittiriyor. Ayaklarımızı yere basmaya çalışalım. Sanki bir böyle sopa yutmuş gibi dik tutalım kendimizi. Boynumuzu arkaya doğru yavaşça bırakabiliriz. Evet. Şimdi doğrulalım. Masa pozisyonundan aşağı bakan köpeğe geçeceğiz. Bu pratiğimizin ilk aşağı bakan köpek pozu. Birazcık bacaklarımızın arkaları acıyabilir. Acımasına izin verin. Bu sizin bağlarınızın, eklemlerinizin gerildiğini, ısındığını Gösteriyor. Pedallıyorsun burada. Ve Chaturanga Dandasana. Oradan Baby Cobra'ya yüksel önce. Dizlerin hafif bükülü. Parmaklarının üstünde yükseliyorsun. Şimdi yukarı doğru bakan köpeğe kalkabilirsin. Belini, sırtını hisset. Kulakların ve omuzların birbirinden uzak olsun ve oradan tekrar aşağı bakan köpek pozisyonuna geç. Omuzlarını iyice esnet, acımayı hisset. Birazcık acıyabilir ama bu sana ondan sonra gün içinde mutluluk, zevk olarak dönecek. Daha kolay işleri yapabildiğini göreceksin. Daha esnek, daha güçlü, daha fit hissedeceksin kendini. Şimdi ayakta pedallama yapıyorsun. Sıra sıra dizlerini esnet ve ger. Şimdi sağ kolunu yere koydun. doksan derece yerle. Sol kolunu da sağ kolunla aynı doğrultuda olacak şekilde dümdüz kaldırdın. Başınla da aynı zamanda sol eline bakıyorsun. Geri döndün, nefes verdin. Tekrar pedallamaya devam et. İyice aç bacaklarını. Tam tersini yapıyoruz şimdi. Sol kolu yere koyduk dik bir şekilde. Sağ kolu havaya kaldırdık. Bunlar aynı doğrultuda. Gördüğümüz gibi sol bacağımız da dizden bükülü, bize yardımcı oluyor. Evet, tekrar kapandık. Yarı yol açıldık. Ardha Uttanasana nefes aldık. Nefes verdik. Ve şimdi doğruluyoruz. Düzleştik. Omurgalarımızı teker teker yerine koyduk. Öne doğru, daha doğrusu arkaya doğru iyice açıldık. Ve nefes verirken tekrar Uttanasana'ya döndük. Evet, şimdi savaşçı bire kalkacağız. Sol bacağımızı arkaya attık. Ayağımızı biraz böyle öne doğru açıladık. Sağ ayağımız dizden bükülü karşıya bakıyor. Yüzümüz de karşıya bakıyor. Burada esneme hareketi yapacağız. Savaşçı birden, savaşçı birdeki dizimiz bükülü olan sağ dizimizi düzleştirdik ve öne doğru kapandık nefes verirken. Nefes alırken de açıldık. Şimdi her iki bacağımızı birleştirdik. Yine arkaya doğru belimizi esnettik. Önde ellerimizi birleştirerek Uttanasana'ya kapandık. Nefes verdik. Yarı yol açılıp nefes aldık. doksan derece gövdemiz ayaklarımızla ve sıçrayarak Chaturanga'ya dönebiliriz. Ya da ayağımızı atarak da dönebiliriz. Sıçramamız şart değil bu pozisyonda. Yukarı bakan köpek yaptık. Oradan da bir akış halinde aşağı bakan köpeğe geri döndük. Bacaklarımızı esnetiyoruz. Bu pozisyona girip çıktıkça kendimizi daha esnek hissedeceğiz. Daha kolay yapabildiğimizi göreceğiz. Sakın pes etmek, kapatmak, bırakmak yok. Yukarı bakan köpeğe yükseldik. Omuzlarımız arkada, kulaklarımızdan uzak. Şimdi omuzlarını iyice ger. Göbek deliğini bacaklarına doğru yaklaştır. Kalça havada, aşağı bakan köpekteyiz. Evet, adımlayarak döndük.
Uttanasana'da pedallamaya devam ediyoruz. Yaklaştırdık. Kalçadan ve belden büküyoruz kendimizi. Sırtımızı çok kamburlaştırmayalım. Şimdi burada tekrar açılalım. Bu twistler bizim için, duruşumuz için çok yararlı. Sol bacağımız bükülü, sol kolumuz dik, sağ kolumuz da yukarıda. Yana doğru böyle twist yaptık. Pedallamaya devam ediyoruz. Şimdi tersini yapacağız. Sağ bacağımızı büktük. Sağ kolumuzu koyduk yere. Sol kolumuzu da aynı doğrultuda yukarı uzattık. Başımızda da sol elimize doğru baktık. Yavaşça omurgaları yerine yerleştirdik. Arkaya doğru esnedik, açıldık iyice. Açtık göğsümüzü, güneşi selamlıyoruz. Aşağı doğru nefes vererek kapandık Uttanasana. Yarı yol açıldık, nefes aldık. Nefes verirken sağ bacağımızı arkaya attık. Sol bacağımız bu sefer dizden bükülü. Güçlü bir şekilde sol ayağımızla yere basıyoruz. Şimdi tekrar açıl kapan yapacağız. Kapandık. Sol dizi düzleştirdik. Kafamızı dizimize değdirebiliriz. Değdiremesek de sorun değil. Sürekli yaptıkça vücudumuz bu hareketlere alışacak ve sürekli artık yapmak isteyecek. Tekrardan açtık kendimizi, göğsümüzü. Güçlü hissediyoruz kendimizi. Tek bir noktaya odaklanıyoruz. Denge hareketlerinde de tek bir noktaya odaklanmaya çalışalım. Vücudumuzu hissetmeye çalışalım. Böylece bedenimizin kontrolünü daha kolay, daha rahat kazanabiliriz. Kapandık Uttanasana'ya. Sıçrayarak veya adım alarak döndük Chaturanga'ya. Chaturanga'da da önemli olan e, aynı şınav çekecekmiş gibi bir pozisyona girebilmen. Dirseklerin kollarının yanında. Oradan da yukarı bakan köpeğe veya kobraya veya baby kobraya yükseliyorduk. Bu hareketleri dediğim gibi yaptıkça anlayacağız, özümseyeceğiz ve bir, e, birbiri ardına geçişi rahat yapabileceğiz. Şimdi high lunge'a çıktık. Sağ bacağımız önde, doksan derece kırıldı. Şimdi her iki elimizi birleştirdik. Sol bacağımız arkada gergin bir şekilde duruyor. Sol topuğumuzdan arkaya doğru ittiriyor bizi. Kalçamızı kastık. Her iki elimizi birleştirdik. Dirseğimizle sol dizimizden destek aldık dışarı doğru. Omurgamızı çevirdik ve topladık. Şimdi bunu sandalye pozisyonunda yapacağız. Sandalye pozisyonunda yapmamız gereken şey, yani dikkat etmemiz gereken şey dizlerimizin ayak parmaklarımızı geçmemesi. Yine omurgamız çevrili, ellerimiz birbirinden güç alıyor, parmaklarımız birbirinden güç alıyor. Sol bacağımızı arkaya attık. Savaşçı pozisyonuna döndük ve aşağı doğru indik. Açılmayı, gerilmeyi hisset, vücudundaki rahatlamayı hisset. Gün içinde kendini daha az yorgun hissedeceksin, emin ol. Sol elin yerde, sağ elin yukarıda, aynı doğrultuda. Baktın sağ eline.
Kapandım tekrar. Evet. Şimdi savaşçı üç pozisyonuna geçeceğiz. Sağ ayağımız yerden kalkmıyor. Sağ ayağımız yerde dik bir pozisyonda. Sol ayağımızı sağ bacağımızla doksan derece yapacak şekilde kaldırdık. Ellerimizi her iki yanda yere paralel şekilde tuttuk. Dengemizi sağlamaya çalışıyoruz. Dengemizi sağlayamasak da ilk başlarda problem değil. Yaptıkça oturacak bu denge olayı. Sağ bacağım hala yerde. Sol bacağımı öne doğru topladım. Dengemi buldum ve koydum. Her iki ayağımı birleştirdim. Kollarımı iyice açıldım, göğsümü açtım. Nefes vererek Uttanasana'ya gidiyorum. Çok güzel. Şimdi tekrar Chaturanga'dayım. Kendimi öne doğru aldım. Çenemi, başımı öne doğru çıkartıyorum. Yukarı doğru daha doğrusu. Ve oradan aşağı bakan köpeği görüyorum. Kalça havada. Sol dizimi kendime doğru çektim ve havayı tekmeledim. Yukarı doğru. Sonra sol dizimi her iki elimin arasına aldım. High lunge'a yükseldim. Çok güzel. Sol bacağımı iyice yere köklüyorum ki destek alabileyim, dengemi daha iyi sağlayabileyim. Sağ bacağım arkada gergin olmaya çalışırken ben her iki elimi birleştirdim. Sağ dirseğimle yine sol dizimden destek alıyorum ve her iki elimden de destek alıyorum. Şimdi bacaklarımı topladım. Sandalye pozisyonunda yapıyorum aynı şeyi. Bu hareket hem güç kazanman için, hem dengen için, hem de bundan sonra yapacağın hareketler için çok yardımcı bir hareket. Vücuduna gerçekten iyi gelen bir hareket. Pes etmemeye çalış, harekette kalmaya çalış ve hareketi hissetmeye çalış yaparken. Savaşçıya yükseldim. Ve bu pratikten sonra vücudun dopamin salgılayacak, kendini daha güçlü hissetmeni sağlayacak ve daha mutlu hissetmeni sağlayacak hormonlar salgılayacak. Şimdi tekrar bir twist ve açılma pozisyonu yapıyorum. Sol bacağımın iç kısmında sağ elim yerde, sol elim yukarıda, başım sol elime bakıyor. Şimdi bu hareketleri yaparken gerçekten enerji sarf ediyoruz, kalori yakıyoruz. Bir yandan vücudumuza, e, vücudumuzun metabolizmasını aslında hızlandırıyoruz. Sindirim sistemi organlarımızı harekete geçiriyoruz ve zayıflamamıza da yardımcı oluyor. Evet, yoga bir yüksek intervalli kardiyo kadar kalori yakmasa da uzun vadede bizi şekle sokacak, forma sokacak güzel bir spor. Evet, savaşçıyı diğer ayağımla yaptım bu arada. Tekrar toplandım ve göğe doğru yükseldim. Ama bu yoga olayında sadece hani bu hareketleri yapmaktan ziyade yediklerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yoganın felsefesini benimsemeye çalışırsak daha mutlu, daha fit, daha sağlıklı, daha huzurlu hissederiz aslında. Mental olarak, ruhen ve fiziki olarak.
Daha hafif besinlerle beslenirsek, hayvansal gıdalardan kaçınmaya çalışıp daha bitkisel, ağırlıklı beslenirsek kendimizi daha hafif, daha rahat, daha stressiz hissederiz. Daha az yorgun hissederiz. Evet, sağ bacağımı göğe doğru tekme atarak yükselttim, toplandım ve savaşçı iki pozisyonuna geçiyorum şu anda. Savaşçı iki pozisyonunda da dikkat etmemiz gereken, ayaklarımız aynı hizada olsun. Sağ bacağımızdan büküldük dizden. Burada bir esneme hareketi yapıyorum. Ellerimi yukarıda birleştirirken dizlerimi dikleştiriyorum. Daha sonra nefes verirken tekrar savaşçı pozisyonuna geliyorum ve bakışlarımı bir noktaya kenetliyorum. Şimdi her iki ayağım da karşıya bakıyor. Aşağı doğru eğildim. Sol elimle sağ ayak bileğimden yakaladım. Yine bir twist hareketi yapacağım. Yaptığın her harekette kamburlaşmamaya dikkat et. Omuzların ve kulakların çok birbirine yakınlaşmamasına dikkat et. Ve yaptığın hareketleri hissetmeye çalış. Acısa da hisset. Bu acı bir müddetten sonra sana gerçekten zevk gibi gelecek, mutluluk gibi gelecek. Diğer tarafa yaptım. Esniyorum. Çok güzel. Nefes alıp vermeyi unutma. Kendini kasma hareketleri yaparken. Tamamen bir akış içerisinde hisset kendini. Evrenle bir bütün gibi hisset. Doğanın bir parçası gibi hisset. Nefes al ve nefes ver. Savaşçı iki pozisyondasın. Nefes aldın ve nefes verdin. Şimdi burada yogic squat yapacağız. Ayaklarımızı açtık, pelvisimizi, kalçamızı açacağız, esneteceğiz. Ayaklarımızı böyle yere biraz daha paralel halde, aman dengemiz şaşabilir, <laughs> dikkatli olalım. Esniyoruz burada birazcık böyle kalçamızı açmaya çalışıyoruz. Doğrulurken çok fazla dizlerimiz, dizlerimizi kenetlememize gerek yok. Yaylanma hareketi yapıyoruz. Birazdan sabitleyeceğiz. Evet, o an bu an sabitledik, oturduk. Birazcık acıyabilir. Tolerans gösterelim buna. Şimdi rahatlatacağız kendimizi. Ellerimizle dizlerimizi biraz dışa doğru ittirirken omuzlarımızla nazik bir şekilde sağa ve sola doğru esneyeceğiz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Kendimizi kasmıyoruz. Harekete bırakıyoruz kendimizi. Acıması doğal. Pes etmek yok. Evet. Önde birleştirdin ayaklarını. İyice güzelce esnedin arkaya doğru. Ve öne doğru kapandın. Uttanasana.
Şimdi ayaklarını geri aldın. Sona doğru yaklaşıyoruz. Plank pozisyonundayız. Karnımızı sıktık. Chaturanga'ya geldik. Ve yukarı bakan köpeğe doğru yükseldik. Yukarı bakan köpekte pelvisimiz çok yere değmiyor. Şimdi sağa ve sola doğru yine twistler yapacağız. Başımızı arkaya doğru çevirip bakıyoruz. Sağ ve sol yaptıktan sonra doğrulduk aşağı bakan köpeğe. Şimdi daha rahat yapabildiğinizi hissediyorsunuz değil mi bu pozisyonu? İşte bunu sürekli yaptığınızı düşünün. O zaman vücudunuz gerçekten şekle girecek, esneyecek ve istediğiniz, arzu ettiğiniz vücuda kolayca sahip olabileceksiniz. Evet, çocuk pozisyondayız. Bitirmeye çok yaklaştık. Bu pozisyonda ben dizlerimi biraz daha aralıyorum. Daha rahat uzanabiliyorum böylece öne. Alnımı, e, bırakabilirim mata. Kollarımla öne doğru uzanıyorum. Pozdan keyif almaya çalışıyorum. Evet. Güzel bir çalışmaydı. Bağdaş kuracağız. Yine başladığımız gibi bitireceğiz. Boynumuzu biraz esnettik. Omurgamızı rahatlattık. Umarım sizin için de benim için de güzel bir gün olur. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.